Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yanımda yine Eymen var. Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane oyun bulduk arkadaşlar. Onu oynayacağız. Zombi oyunuymuş.
Arkadaşlar zaten Roblox dışında bir video çektik. Onu da inşallah like etmişsinizdir. Videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar şu an çektiğimiz ama daha editlemediğimiz, yani videoları ayarlamadığımız videolar var. Ayarlarını yapmadığımız videolar. Onları da yakında yüklemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Yani daha bir sürü video gelecek. Eymen nereye kuruyoruz barikatı?
Gel.
Burayı bak, şurayı iyi, şura.
Gel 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 gel. Ben seçiyorum.
Eymen dur, burası iyi, gel.
Baka girdi benim karakter.
Tam kapının önüne bir tane barikatı kurdum ben.
Karakter baka girdi benim. Böyle kaldı.
Nasıl ya? Bir reset çek, zaten yeniden doğarsın.
Diyor ölüyor benim karakter.
Öldü. Bir daha mı öldü? Ya bir salın artık binayı ya. Tahmin ediyorum, geliyorlar.
O zaman da kalmaz nereden?
Allah Allah. Tövbe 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 tövbe. Şurada la ilahe illallah be. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç kapıyı.
Hemen doğar doğar.
Kapı, kapı. Kapıyı aç. Kapı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Tuvaleti mi geldi oğlum, bu ne? Tuvaleti mi var?
Geliyor. Bir şey geliyor, ne olur bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Ana! Ya bırak beni be reis. Seçimlerine yemedim mi? Seçimlerine yemediniz mi? Hadi barikatın arkasına da bir şey yap. Hadi hadi. Adam beleş benim barikatımdan yararlanıyor. Şuna bak.
Sen neredesin?
Bak ışık gitmesin lütfen.
Neredesin?
Binadayım, binada.
Neredesin?
Binaya gel.
Yiyorlar beni.
Nasıl yiyorlar seni?
Aa öldüm.
Bak bu bina hemen, şu bina.
Tamam.
Aa, gördüm.
Hadi.
Ne bakıyorsun lan?
Neredesin?
Bu pişire bakacağım gel. Gel bu pişire bakacağım.
Aa, burada ne varmış? Bura nereye? Bak buraya kaçabiliriz he.
Buraya da barikat koysana.
Buraya sadece bir tane barikat koyayım. Zaten buralar kırılırsa buraya kaçacağımız için kırıldığından istediğimiz kadar buradan alıp buraya koyabiliriz. Gel Eymen. O bina değil, gel.
Иди сюда, брат. Позволь мне взять бой с тебя.
Buraya bin tane barikat koyulmuşmuş.
Gel Eymen.
Buraya sen mi koydun gerçekten?
Evet.
O sırada abim gibi geldi. Kamyon.
Gel Eymen. Neredesin?
Evin içindeyim.
Daha barikat mı yapıyorsun?
Hayır, barikat yapmıyorum, diken.
Tamam, diken de güzel. Yap. Eymen sen de şuraya barikat yapsana. Bu kapı açılıyor mu? Tamam. Buraya da barikat. Eymen, öndeki barikatı kırmaya çalışırlarsa baltayla gebert. Çekiçlere bir barikatı tamir et. Tamam mı? O barikat önemli. Ya. Arkadaşlar annem çağırdıydı. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar çok bir şey yapmadık. Sadece şurayı düzenledik. Bomba! Eymen savunun savunun savunun. Balta balta. Savun!
Kurtarmıyorlar ki, yanına gidelim.
Ya buradaki bir tane adam vardı. Nerede ya?
Bak merak etme. Kazanırız.
Buraya kaçmış. Ay baltalı. Baltalı zombi. Benim ceset lan bu.
Bakayım. Hı. Benim cesetli.
Gel.
Stå stille! Lad mig. De djævle har virkelig lavet et nummer på dig.
Ne?
Forhold dig i ro.
Öyle yerde mi?
Hı.
Her zamanki bari.
Allah'tan arkalar hasar görmedi.
Vær forsigtig, soldat.
Bak işte. Yürü git. Eymen barikatı kur, ben seni koruyorum. Barikatı kur. Aa! Canım az, canım az.
Tamam, hallediyorum ben.
Barikat, barikat, bekle, ben barikatı yapıyorum bir tanesini. Diğerini de yap, diğerini de yap. Allah'ım yine ışık gitti ya. Bomba. Eymen barikatları bitir, barikatları. Sen barikatları yap, biz de burayı savunalım. Bomba burada mı? Yok.
Det er det skulle være en
Tam oradaki yapıyor onu. Sığmıyor ya diken buraya.
Vær forsigtig, soldat.
Beni koruyun bu arada.
Daha fazla bir şey koyamıyoruz.
Tuttu beni, tuttu beni.
Det er alt, jeg har. Men det skulle være nok.
Gel.
Ha.
Ryd øjet! Vær forsigtig, soldat. Stå stille! Lad mig. De djævler har virkelig lavet et nummer på dig. Forhold dig i ro.
Beni iyileştiriyor bir tane adam.
Træk jer tilbage!
Sağ olasın. Çık artık, bırak beni, tamam.
Lad din sår hele.
Binlerce kişi girmiş.
Ya herkes bizim fikrimizi beğendi. Savunun, savun, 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 savun. Siz savunun, ben binayı yükseltiyorum. Hadi. İçeri. Çekilin oradan. Çekil, seni tutacağım. Biri öldü bile, olamaz. Çekil Eymen. Barikata kuracağım.
Ben burada. Başka kişi var. Sonrası da burada.
Hadi hadi lütfen. Başka koyulabilecek bir yer var mı?
Kannibalerne Coming!
Oha. Kesinlikle.
Eymen siz baltayla vurun ben. Neydi? Bariyerin asla kırılmamasını sağlayacağım. Otomatik tamir. Öldün mü?
Abi ölmeyin, ben siz hiçbir işe yaramıyorsunuz.
Ne alaka?
Öldürüyorum.
O barikatı yapamayanlar için işte.
Ben?
Kırdılar, kırdılar, kırdılar.
Abi.
Bomba patladı. Aşağı saklanın beyler. Aşağı aşağı. Aşağı korumalı.
Bayağı korumalı. Ben de diyorum sana.
Helalsiniz lan. Oğlum helalsiniz lan siz. Helal lan.
Forward!
Bak herkes yine geliyor bak.
Kannibalerne kommer!
Biz iyi yapıyoruz o zaman barikatı. Gel Eymen barikat barikat barikat.
Neredesin? Aynı yerde misin?
Evet.
Ben aşağı barikatı kuruyorum. Oha, aşağı barikatı kuruyorum.
Çabuk! Tutun, yardım et, yardım et.
Koşuyorum.
Benim üstüme kaç tane gelmiş. Öldün mü?
Hayır.
Koru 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 koru, barikat barikat. Helal, devam edin böyle, böyle devam, böyle devam. Eymen seni tuttu mu?
Hayır.
Geri çekil. Geri çekil, bomba.
Öldüm. Ya çok yükleniyor var. Oyun kasıyor. Sen de.
Bende de kasıyor. Tuttular. Bizim adama çok fena vurdu.
15. dakika.
Мне нужна медицинская помощь!
Bak ben yapayım birkaç tanesini.
Tamam hızlı koyun, hızlı. Ben yapayım sen yapayım mı bırak.
Kannibalerne kommer!
Bak herkes bizi nasıl ayak uydurdu. İşini iyi yaparsan herkes sana ayak uydurur reis. Bunu unutmayın. Örnek alınacak adam olursun. Ben görevimi yaptım reis. Barikatlarımı kurdum. Orduyu korudum. Öldüm.
Den røde er tæt på!
Bomba patlayacak. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı ve kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Demeyi.